Hepinize yeniden arkadaşlar, ben Alican ve bugün arkadaşlar birlikte Car Parking'e geri dönüyoruz ama başlıktan da göreceğiniz gibi farklı bir araçla geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, bugün bugün tarihi bir ana şahitlik ediyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz oyunu bırakmıştım zaten. Niye bırakmıştım? Hemen kısaca bir hatırlatayım. Hala soranlarınız var. Hala ee, sizin ısrarlarınız doğrultusunda aslında geri döndüm. Yayınlarda sordunuz. E, videolarda sordunuz. Söyleyeyim arkadaşlar, beni biliyorsunuz ki bu bilgisayardaki hesabım silinmişti. Yani arabalarım falan hepsi gitmişti. Ben dedim ki artık ben uğraşamam. Ben bırakıyorum demiştim. Ee, bu şekilde arkadaşlar geri döndüm ve konseptle geri dönmek istedim. Konsept olarak da arkadaşlar hepinizin gözlerinin yaşlı olduğu o benim belki de bu kanalın bu seviyelere gelmesine rol oynayan o arabayla dönmek istedim. Yani bu arabanın benim kanalımın üzerinde bir etkisi var. Hem de çok büyük bir etkisi var arkadaşlar. Ee, meşhur Z dört artık karşınızda arkadaşlar. Z dördü Car Parking ikiye uyarlanmış bir halde geri getiriyorum. Hepimiz için hayırlısı olsun diyelim. Hemen ee, bir tane kanaldan Z dördü yapım videosunu izleyeceğiz. Acaba hangi kanal? Çat. Evet arkadaşlar, tabii ki de benim kanalım. Z dörde elveda, artık o yok. Bilerek bu videoyu açtım çünkü bu videoda Z dördün final versiyonunu görüyorsunuz. Car Parking birde tabii ki de. En son Z dördümüz bu şekildeydi. Bu şekilde satmıştık. Şimdi hemen videomuzu açalım. <laughs> Kendi videomuzu kendi videomuzu izleyeceğiz. Çok garip. Ve bakalım arkadaşlar Z dördü nasıl modifiye etmişiz. Aynı şekilde yapmaya çalışacağız. Bakalım.
Güzel Z dört. O koca
Şimdi yanlarda yanlarda uçak emojimiz var.
anıların içinde
Tamam. Abi bak, havacılığa olan merakımı görüyor musun? Bak yıl kaç bunu yaptığımda? Abi beş yıl önce. Yani iki yüz on bin izlenmiş. Çok ciddi bir izlenme. iki yüz on bin altı yüz otuz. Açık artların devamı için beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Yani arkadaşlar e, inanılmaz bir şey ya. İnanılmaz. Bendeki bu tutkuyu görüyorsunuz değil mi? İşte beş yıl abi. beş yıldan da eski benim bu havacılığa olan tutkum da. Hani beş yıl öncesinde izler hala var. Bakın gördüğünüz gibi yani. E, kanalımızın logosu. Kanalımızın logosunu da eskiye döndürmeyi düşünüyorum bu arada. Sizce bu logo mu daha iyiydi? Bu kırmızı sade F P yoksa şu anki logo mu? Ya bunu bilmiyorum. Belki eskiye döneriz ya. Bu ikonik logomuza, bu kırmızı F P logomuza belki geri döneriz. Hadi bakalım şimdi devam edelim.
Z dört. Evet, son kez bu videoda olacak. Kime gidecekse şimdiden hayırlı olsun.
Şimdi önde alevli emojimiz var abi. O da biraz kroceymiş ama tabii o zamanlar çocuktuk arkadaşlar. Lütfen siz de hak verin.
Umarım kazasız Belası kullanır.
Bunun, bunun sesini bunun sesini niye açamıyoruz?
Arkadaşlar içeriğin devamını istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Allah için de işte abi.
Dur bakayım. Ha, fullmüş.
Sevmiyorum. Yani içerik güzel falan ama insan bir garip oluyor ya.
Of, online oyuncu sayısına bak.
Ama oyunda da yani.
on iki bin dokuz yüz.
Oyunda bile geçerken insan bir garip oluyor.
Hatta on üç bin.
Gerçekte de arabasını yani kendi kullandığı arabasını salmak.
Abi klavyede bile uçak var. <laughs> Çok iyi. on üç bin online oyuncu, anlık oyuncu. Şu anki şu anki çoğu P C oyununda bile anlık on üç bin oyuncu yoktur yani. Mobil oyunda var abi.
Globe in massive battles.
Allah kahretmesin, kendi reklamımızı izliyoruz, dur ya.
Evet, kuruyorum arkadaşlar. Zaten Discord'dan falan da haber verdim sizlere, siz takipçilerime. Açık arttırmayı
Şimdi birazcık ileri alalım mı?
şuraya geçiyorum.
Hı hı. Tamam. Yani arkadaşlar ee, yanlarda uçak var. Arkada Bad Boy yazımız var ama logonun üstüne yapmışız. Şu an bizim araçta logo olduğu için onu biraz aşağıya kaydıracağız. Beyaz kanadımız var. Şimdi hemen oyuna geçelim ve yapmaya çalışalım arkadaşlar. Şu anda aracımız stok. Ee, sağ olsun takipçim Elnur yardımcı oldu araçta. Abi dedi, ben dedi aracı ayarlarım dedi. Sen nasıl istiyorsan kafana göre yap dedi. Ben de teşekkür ettim. Ne diyeceğim yani. Şimdi arkadaşlar. Abi aracımızı şimdi böyle kırmızı yapacağız ama cırtlak bir kırmızı olmasın. Ee, böyle nasıl kırmızı olsun biliyor musun abi? Tamam, bu tonda olsun. Bunun böyle bir tık koyuyor. Evet, yani şu olabilir abi. Bu olabilir. Tamam mı? Aynen bu, bu olabilir abi. Şu anda içime yattı. Kırmızı bir Z dört. Ya spor araba olduğu için biraz cırtlak renk olacak yani. Bu sedan araç değil arkadaşlar. Şimdi yanlara uçak emojisi abi. Hemen yanlara text'ten text'ten uçak emojisini. Hı. Ha, şimdi bir dakika, uçak emojisini biz nasıl yapacağız? Uçak emojisi hemen hemen onun için çözümümüz kolay. Uçak emojisi diyeceğiz. Ha, uçak. Ha, bu bu. Bunu kopyala. Tamam. Bakalım olacak mı? C T R L ve iki tane oldu. Okey. Okey, tamam, sıkıntı yok. Şunun bir kısmını sil. Okey abi, tamam. Şimdi yaklaştır. Dön. Bu nasıl döndürme lan? Dur, bunu direkt şey yapalım. Bunu döndürmekle uğraşmayalım. Bu tam hizada dursun böyle. Şu an tam hizada. Şimdi bunu döndürelim. Come on. Dönmen lazım ama. İyi hadi al. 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 Mutlu oldun mu? Al. Al.
Evet. Şöyle bir şey abi. Bu arada bunu gerçekteki arabama yapar mıyım acaba ya? Şu an onu düşünüyorum. Abi, abi yaparım biliyor musunuz? Benden benden bek- bekleyin yani böyle bir şeyi. Ben yapabilirim. Ben ben sapığım arkadaşlar. Ben havacılığa, havacılık e, materyallerine karşı sapığım yani. Yapacak bir şey yok. Buradan e, söylüyorum yani alelade. Haberiniz olsun. Şimdi tamam, seni yapalım. Şimdi seni yaptık ya. Senin kopyanı yapalım. Oldu mu? Aa, olmamış. Niye olmadın sen? Şimdi bir dakika, seni yaptık. Sonra senin nereye gidiyor oğlum bu tekstler ya? Heh, yirmi bir. Tamam. Abi kendi facecam'den alttaki şeyleri görmüyorum. Şimdi. Oğlum biz niye uğraşıyoruz ki? Dur dur bir dakika dur. Bunu bir silsene. Biz bunu direkt arka tarafa yapamıyor muyuz? Öyle bir şey var. Şu muydu? Bakalım oldu mu? Puh, olmadı. Bekle abi, sakin ol. Sakin ol. Hangisiydi? Buydu. Bakalım. O da değilmiş. E ne? Hangisi abi o zaman? O zaman bu. Dur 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 dur. Dur dur. Neyi sildik biz? Bir şeyi sildik bu arada. Allah kahretmesin. Neyse. O zaman bu abi. Oğlum biz ne, neyi sildik harbi? Z dört yazısı duruyor. B M W yazısı duruyor. Başka bir şey yazmadım ki ben zaten bu arabaya. Neyse. Abi bunu nasıl arkaya yapacağız? Ya tamam, kopyala. Tamam abi, kopyala. Okey. Al. Bugün, bugün arkadaşlar Olsas'ın istediğini yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Olsas bizim istediğimizi yapamıyor. Biz onun istediğini yapacağız. Yani sanki Olsas'ı mutlu etmeye çalışan aile büyüğü gibi takılıyoruz yani. Tamam, seni oraya tam hizalı oldu mu? Şimdi ayna burada. Aynanın, ya aynanın hizası şu burun kısmına geliyor. Bakalım sende nereye geliyormuş? Abi sende de burun hizası. Abi ne kadar göreceli doğru yapmışım ya. Tam nokta atışı. Şu an hiç bozmam biliyor musun? Direkt doğru yapmışız zaten. Helal olsun. Okey. Şimdi geldik arkaya. Arkaya bir bad boy'umuz var. Ama şimdi biz buraya plaka da yapacağız. O zaman plakayı yapalım abi. Plaka ve şeyden sonra ne kadar yerimiz kalıyor bir bakalım. Ee, hemen hemen plakayı da yapalım. Ön arka diyelim. Hmm.
Ya dur ya, plaka işine şu an girmeyelim abi. Tamam, ha, aynen böyle beyaz olarak kalsın plaka. Şu an plakayı girmeyelim. Ee, plakayı ben daha sonra yaparım arkadaşlar. Çünkü o biraz sürecek beş on dakika. Gerek yok abi. Gereksiz uzatmayalım. Şimdi yaklaştır kamerayı. Bad boy, bad boy, what you gonna do? What you gonna do? Hatta biraz da böyle çapraz yapalım. Altı şey olmasın. Bir tık büyüt. Bir tık daha büyüt. Ya tam böyle sınırları sınırları sonuna kadar kullanmak istiyorum abi. Bir tık daha büyüt. Tamam. Bad boy, what you want, what you want, what you want do. Tamam, tam sınırları kullandık. Bad boy, bad boys, what you gonna do, what you gonna do, I'ma come for you. Bad. Evet, şimdi uçak vardı, bad boy vardı, başka da vinyl. Ha, önde alevimiz vardı. Dur dur, bak o daha o zamanlarda alevli şeylere merakım var. Şimdi dur abi. O alev hangisiydi biliyor musunuz? O alev şuydu arkadaşlar. Nerede alev? Ah, alev nerede? Bir dakika Trendyol reklam atma. Heh. Tamam. Şimdi. Ha güzel. Plakan ee, şey, amblemin olduğu kısım zaten hafif böyle yukarıda bombeli kalıyor. Bombeli kalması bizim işimize gelir abi. Çünkü biz şöyle, abi bir dakika dur işte onu, onu yapma. Heh. Şimdi. Aynen böyle bir şey abi. Böyle bir şey. Bence güzel oldu. Ya da bir tık küçültelim mi ya? Dur, çok büyük oldu bence abi. Ama şu yanlara kadar da gitmesini istiyordum. Dur. Yaklaştır biraz. Ya çok da kaportayı kapatmasın, anladın mı? Yani o kadara da gerek yok yani abi. Abartma yani. Tamam. Gayet simetrik oldu. Evet, şu anda resmen Z dördün daha böyle modern halini görüyorsunuz. Eski haline nazaran çok daha modern bir e, Z dördümüz var. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Bakalım başka bir şey var mıymış hemen. Evet, başka bir e, şeyimiz yok değil mi? Sticker'ımız falan. Bu kadar abi.
Bir herkes toplansın da.
O değil, sesim çok değişmemiş ha o zamandan. Gerçi beş yıl. beş yılda ne kadar ses değişebilir ki? Hani ergenlik dönemini tamamladığın zaman çok değişmiyor yani.
Kaç kişi var? on dokuz saniye.
<laughs> Ya oğlum bu ne ya? R- Şeyler gözükmüyor yani. Harfler gözükmüyor.
Açıklayabilirim arkadaşlar. Biz de öğrenciyiz yani. Bakın kendi kendime para kazandırmaya çalışıyorum. Hayır, işin, işin kötü yanı bu videoda <laughs> reklam var. Neyse. Aynen abi, başka bir şey yok. Tamam, başka bir şey yokmuş arkadaşlar. Ya başka bir şey yok derken geri kalan e, beyaz şeyler, parçalar. Beyaz parça, beyaz. Ne oldu? Ne oldu şu anda? Oyun çöktü şu an arkadaşlar herhalde. Car Parking inşallah yaptıklarımı kaydetmemişsindir de. O zaman görüşürüz. O zaman görüşeceğiz. Bak. Bak bu ikinci sefer olursa affetmem abi. İkinci sefer benim böyle emeğimi boşa çıkarırsan affetmem. Bakacağız. <sighs> Hadi bakalım ya. Car Parking üz- üzme bizi. Bizi üzme. Lütfen bizi üzme. Lütfen bizi üzme. Tamam, üzmemiş. Aferin aferin, üzmemiş. Gelişme var. Tamam, gelişme var. Şimdi görsel ayar dedik. Evet, zaten araba parçaları Car Parking birdeki ile aynı. Ben buraya tekli takmıştım. İyi hatırlarım. Zevkimi iyi bilirim. Şimdi bu kanat hangisiydi ya? Kanat buydu arkadaşlar. Kanat buydu ve beyazdı. Evet. Şu abi. Tamam. Bunları şimdi boyayalım. Araba değil, tekerlek değil, cam değil, gövde kitleri. Heh. Gövde kitlerini boya abi beyazı. Diğer ha, spoiler, hava girişi. Sen de beyaza boya. Ee, hava giriş davlumbazı. Heh, tamam. Güzel. Evet, şu anda Z dördümüzün aynısı oldu. Şimdi tekerlekler kaldı. Tekerlekler, jantlar. Jant hangisiydi ya? Bu muydu? Yok. Ya görsem hatırlarım da. B B S jantıydı arkadaşlar. B B S jantı. Evet, buydu. Jantımız da buydu. Değil mi? Jantımız buydu, buydu inşallah ya.
Jantımız inşallah bu muydu, bu muydu? Bakalım hemen. Yok, bu değil ya. Bu değil, bu değil. Yanlış alarm olmasın.
Ee,
Bu değil arkadaşlar. Bir jantın olduğu tarafı bir açarsan Future Pilot'cum.
iki yüz bin nokta altı dedi ki iki dedi S N.
Şu an iki tane Future Pilot aynı anda konuşuyor.
Gençler yüz bin yüz bin arttırın.
Ben bu arabanın yanını göstermiyor muyum hiç?
üç virgül iki
Heh.
diyecek. İşte üç yüz bin ise
Tamam şimdi. Bu değil o zaman ya. Daha böyle B B S tarzı bir... Aha bu. Vallahi bu. Tamam arkadaşlar, bulduk. Tekrardan kontrol edeyim. Evet abi. Doğru jant. Tamam. Şimdi bunu bunu abi yarı silik yapalım. Heh, semi silik yapalım. Ee, lastik yanağını incelt. Hatta P yirmi beş yap. Lastik ebatını yirmi inçe çıkar. Hatta yirmi bir gider mi buna? Hadi yirmi bir yap. yirmi bir de büyük olur ya. yirmi yap. Şunları heh, şöyle biraz kalınlaştıralım. Şunu doksan yap. Şunu iki yüz elli beş yap. Ee, hadi otuz yap ya. Çok da şey olmasın. Tamam bence. Bence şu anda lastik ebatı oturdu yerine. Okey diyelim. Boya diyelim. Şimdi lastiği de beyaz yapacağız. Jantı diyorum ya. Yani lastik ne alaka? Jant. Heh, şöyle. Şimdi videoda krom janttı ama krom maalesef ki bin gold istiyor ama yaparız yani ilerleyen günlerde kroma çeviririz onu. Çok da merak etmeyin. Evet. Şu anda camı da siyah yaptık mı? Şöyle sıfır seksen beş yeter abi. Yasal sınırda. Hadi doksan olsun. Tamam. Yasal sınırda yeterli. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Şu anda an itibariyle hadi seni de kırmızı yapalım. An itibariyle şu anda aracımız, eski Z dördümüz hazır. Bir tek plakamız yok. Plakayı da merak etmeyin, ilerleyen günlerde yapacağım zaten. Abi bir, bir de bir upgrade yapalım mı buna? B elli sekiz takılıymış. üç bin C C. Oo, bir yetmiş bar. Tak abi, bir yetmiş bar severiz. A C U taka. Oo, Stage üçe kadar da yazılım attırabiliyoruz. Abi bunu takınca paramız bitecek ama. Canımız sağ olsun. Ne diyelim. Geri kalan şeyleri takamayacağız bile ama o çok parçası varmış. Tamam. Hemen bir dyno'ya sokalım. Hava yakıt karışımını arttıralım.
Oo. Çok sağlam da buna yedi bin devir az bu arada. Bunu yedi bin, yedi bin altı yüz yap. Kalkış beş bin, boşta bunu da yedi yüz yirmi beş yap. Turbo basıncını iki bar yap. iki bar yeter. Tamam. Abi bir girelim ya bir online'a, değil mi? Bir, bir girelim. Bakalım bizi nasıl karşılayacaklar Z dördümüzde. Evet, Z dördümüzü çektik abi. Şimdi. Eyvah. Bir şey diyeyim mi? Sesi bayağı iyi. Yani turbo sesini duyuyor musunuz? Bak. Turbo sesi bayağı iyi. Şöyle manuele çekelim. Güzel. İçi nasıl abi? Hmm, hemen hemen içini bir ayarlayalım. Şu uzaklık yeterli. Bir de birazcık aşağı insin. Bir de birazcık da sağa kaysın. Heh. Tamamdır abi. Şimdi bakalım. Tamam. Hadi bakalım. Red line'e kadar bas. Bu arada gidiyor ha. Yani bir tane turbo taktık, bir de yazılım attık. üç yüzü geçiyor şu anda. üç yüzü geçiyor da ibre niye bu kadar yavaş artıyor? İbreyi tam yapamamışlar herhalde. Evet, turbo sesini duyuyorsunuz. Nasıl üflüyor? Bir bakalım abi, Z dört skill'lerimiz bakalım duruyor mu hala? Aman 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 aman. Ya klasik B M W arkadaşlar. Arkayı salmayı seviyor ama toparlaması kolay. Mustang gibi değil yani. Zaten küçük araba, hafif yani. Bunun kilosu kaçtı ki? Bir buçuk ton falandır bu en fazla. Şöyle vitesimizi küçült. Abi çok iyi ya. Hah.
Hop, gönderdim. Çok iyi ya. Val- Vallahi özlemişim Z dördü, yalan yok. Şu Z dördün şu oyuna gelmesini çok istiyordum abi. En çok isteyenlerden biri bendim belki de. Evet, artık Z dört var arkadaşlar. Artık, artık Z dördümüz geri geldi. Bir pazara girelim mi? Bakalım bizi hatırlayan olacak mı? Ya üstünden beş yıl geçmiş tabii. Çok zor hatırlamaları da. Dur bakalım. Turboyu çok güzel üflüyor ya. Güzel geçiş. Burada yavaşlayalım. O vitesimiz yedide kalmış tabii. Adamın isme bak, P U B G Mobile. Selam demiş. Heyo. Gençler ne yapıyorsunuz burada ya? Heh. Evet, millet hep piyasa araçlarını alıp gelmiş. Baksana, Scirocco'lar, B M W'ler, zartlar zurtlar. Güzel. Yani içinin böyle dışarıdan gayet net gözükmesi de güzel. Mesela dıştan sürüyorum ya, içini böyle görmem çok hoşuma gidiyor yani. Çok iyi ya. Evet arkadaşlar, bu giriş videomuz olsun. Artık Z dördümüze de kavuştuğumuza göre inşallah bir daha arabalarımız silinmezse car parking içeriklerine devam edeceğiz. Tabii geri kalan içeriklerimize devam edeceğiz bu arada. Wa-, War Thunder ve Flight Simulator videoları da devam edecek. Ve diğer işte vloglar vesaire hepsi devam edecek yani. Hani kanal yine C P M kanalına dönmeyecek. Ama, e, tabii nostaljimizde yaşayacağız yani arada. Bu güzel, e, aracı bir şeyler yapacağız bakalım. Bir planlarım var. Bir planlarım var abi. Baksana şuna ya. Turbo sesi çok güzel.
Hemen toparlıyor bu arada. Hoşuma, hoşuma gitti. Güzel. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzu burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bay bay.